Bu 1920'li 30'lu yıllara ilişkin yazılan bir kitabın başlığı Devletin Dahili Harbi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti daima kendi vatandaşıyla dahili bir harp içinde kendisini görüyor. Ve bu altını belki böyle kapatmak lazım. Bu kendi yıkımını da hazırlayacak. Yani Sırbın, Bulgar'ın, daha sonra Yunanlı'nın, Arapların, tek tek Arap ülkelerinin kopmasının ve ayrılmasının nedeni, devletin korktuğu şeyin devletin başına gelmesinin ana nedeni devletin kendisinin bu insanlar ilk taleplerini ile sürdüklerinde yaptıklarıdır. Yani bizler belki görmeyebiliriz ama altını herkes çizsin. Bu Kürtler ayrı devletlerini kurarlar ve kurmaları lazım ve kuracaklardır. Çünkü sen eşit olarak yaşamak